Yine bir atom karınca modunda ve evden çıkıyorum. Gerçekten çok komik. Bir tip ile. Üf, güneş nasıl vuruyor? Hava soğuk ama güneş efsane. Bugün Leyla'yla buluşacağız. Üzerinden üç ay geçmiş olması lazım buluşmamızdan. En son bir müzeye gitmiştik onunla beraber. Ondan sonra galiba bir kere daha buluştuk ama o da yine uzak bir zaman dilimindeydi. Her video çektiğimde insanlar tip tip bakıyor. Neyse. Ee, onunla beraber yürüyüş yapacağız. Maçka'ya falan gideceğiz. Ora-, oranın içinde yürümeyi düşünüyoruz. Böyle kalın kalın giydim. Dün aşırı soğuktu. Bugün de soğuktu sabah işlerim varken ama şu an soğuk değil gibi. Leyla gelmiş bile. Çok sever erken gelmeyi kendisi. <laughs> Ama bu sefer benim suçum. Normalde bekletmekten nefret ederim. Nefret ederim. Ama bu sefer bekletiyorum gerçekten. Özür dilerim. <laughs> Selam.
Saat kaç?
Rezil oldum. Ama çok yapmıyorum ben bunu, biliyorsun.
Biliyorum.
Normalde sen çok erkencisin ama bakar mısınız? Bir moda tasarımcı böyle olur. Görüyorsunuz değil mi? Yalnız ikimiz de siyahlar içerisindeyiz. Ona ne diyorsun?
Siyah.
Ama ben aksesuarlarımı pembe yaptım. Yani şapkamı falan. Eskiden olsa bir sarılır öpüşürdük ama artık öyle şeyler yok.
Yok artık yok. Yok abi zaten hiç sevmem.
Fransızca, normalde Fransız yapımlarını pek sevmem ben. Ya sanatsal ya da havada kalan şeyler oluyor, senaryolar oluyor. O yüzden izlemeyi hiç sevmiyorum. Bir Emily okuyamıyorum. Şimdi söyleyemiyorum.
Berbat. Berbat bir dizi.
İşte herkes sevmez.
Berbat.
Bak gördün mü? Ondan sonra ben onun sadece neyi seviyorum biliyor musun?
Şansa hasbelkader. Ya öyle saçmalık mı olur ya?
Ekrana ekrana dönüp böyle şey yapmalarını falan çok seviyorum. Fleabag e, dizisi var. Ben o, dün zaten onunla kafayı yemiş durumdaydım. Ee, orada da öyle başroldeki kadın, İngiliz kadın böyle dönüp ekrana hep böyle konuşuyor.
Duymadım. Ofis gibi.
Ha, ama öyle değil. Daha böyle yanındaki hiç kimse mesela anlamıyor. Sadece onunla bizim aramızda olan bir şey gibi düşün. Ofiste daha herkes böyle yapıyor yani.
Herkes biliyor. Tabii tabii tabii.
Orada öyle değil. Kimse anlamıyor.
Kamera var orada. Direkt kamera.
Çok güzeldi yani o anlamda. Fleabag'in ilk sezonunu pek beğenmedim ama ikinci sezonunu çok beğendim. İşte Lupin'de Lupin. E, diziyi çok beğendim mi? Bence biraz abartılmış. İnsanlar abartmış gibi geldi bana. Ama güzeldi. Başlangıç diyebilirim ikinci sezon eğer olursa. Sherlock Holmes'u izlemiş, Sherlock dizisi hastası biri olarak Lupin dizisinden daha çok beklentim vardı. Tamam, ben hani sevdim ama bana sorsan mükemmel mi? Değildi Sherlock dışında.
O Amazon'un o dizisi The Man in the High Castle galiba.
Evet.
Emily izlemeyin. <laughs> Ben izlemeyeceğim.
<laughs>
yirmi altıncı bölümde çok sinirlendim bir sahneye.
Ay bak.
Yani çok sinirlendim ve kapattım.
Ya bırakabiliyor musun yani bir diziyi?
Bıraktım. Hiç umurumda değil. Zodiac var ya film.
Evet, evet.
İzledim izledim. Son yedi dakikası kim öldürmüşse öldürmüş abi. Hiç ilgilenmiyorum dedim ve diziyi, şey, filmi kapattım.
Senin bu rahatlığın birazcık bende olsa var ya, hayatı çok var.
Hayır ama zaten açıklanmıyormuş sonu.
O havada bitiyor.
Havada bitiyor. Bana ne David Fincher'la yok yani.
Ay.
Ben alamadım.
Sonunda yer bulduk, oturduk. Normalde şurada oturuyorduk. Şu kırmızı tuğlalar, kırmızı değil, kiremit rengi yerlerde oturuyorduk. Sonunda oturabildik. Kalktı, bir çift vardı. Buraya geçtik. Popomuz rahatladı. <laughs> Sarven diyor ki videolarda popo diyebilirsin, sıkıntı yok, diğerini söylemedi.
Mabat mabat. Mabadım bu.
<laughs> Çok iyi ya. Allah'ım, her videoda seni anmak zorunda mıyım Serven ya? Rahat bırak beni artık. Gerçekten rahat bırak. Soğuk ya, hiçbir şey yağmıyor ama buz gibi. Ve herkes Maçka'da. Evet. Kalabalık yani. Arkadan bile geçenleri görüyorsunuz. Tabii ki normalde şuralarda herkes oturur da. Şu anda herkes yok, rahatız. Leyla çok istemiyor kameraya gözükmek arkadaşlar. Gel biraz. Kız çok da güzel bir kız ya.
Hayır ya.
İnsanlar bu kadar güzel insanı her zaman göremez. Bak Sena'yı da anayım burada.
Yüzüm eski.
Sena'yı da anayım. Sena hep diyor o kadar güzel bir kız ki diye.
Yüzüm eski. Yani teşekkür ederim.
Gerçekten yani bak, teşekkür edemiyor ama sırtı dönük teşekkür ediyor.
Yani teşekkür
Bak ekrana dönüp de teşekkür etmiyor kesinlikle. Sırtı dönük bir şekilde böyle. Teşekkür ederim. <laughs> <laughs> Leyla ya.
Yüzüm eski.
Ya çok fenasın.
Ha, tamam. Yok ya.
Kendisi işi aslında e, böyle daha yani moda tasarımcı sonuçta, yani bir şeyler tasarlayıp yeri geliyor sahneye bile çıkıyor kendisi. Ama bak şu an şeyde yürüyen podyum.
Ne sahnesi kız?
Sahne ne ya, podyum.
Oğlum ya.
Bir şey tasarlayınca çıkmıyor musun? Kaç tane fotoğrafın var öyle.
Bir kere çıktım ama o da yani geri kaçtım yani.
Geri mi kaçtın?
Ne yapayım, hocalar vardı orada. <laughs>
Aa, utandın ama hocalarım ya. Kaç yıl boyunca görmüşüm hocalarım. Ne diye utanacağım zaten. Niye utanıyorsun?
Hayır onlardan değil, utanıyordum zaten. Hani çıkmasam sıkıntı olurdu. Hani mecbur çıktım.
Ha, yani o mecburiyetten dolayı, yoksa başka bir şeyden değil.
Tabii çıkmazdım ki. Seçeneğim olsa çıkmazdım.
Vallahi ben hiç umursamam. Hiç çıkardım. Küçükken bile. Ee, annem diyor ağlardım, bana bir bir şey vermesinler. Bir oyun, bir şarkı, bir şey sahneye çıkmazsam eğer öğretmenimin başının etini yerdim. Bu anaokulundan itibaren olan bir şey. İşte bale olsun, ne bileyim e, bizim karnaval var ya.
Manipülasyon
O zamanlar mutlaka sahneye çıkacağım falan yani böyle o kadar.
Arkada. Ben arkada duruyorum.
Yükselenin neydi?
Yengeç.
Aslında yengeç de öyle o kadar şey değildir. Oğlak. Doğru, oğlak.
Ne demek kova?
Oğlak. Dur. E oğlak daha şeydir o tarz şeylerde. Bak benim de yükselenim oğlak. Daha ne derler? Dışa dönük. O anlamda.
Hiç sevmem. Ne gerek var ya?
Ne <laughs> gerek var diye. Ne gerek var derken.
Bizi bilen bilir. <laughs> Ne gerek var?
<laughs> Orası öyle, bizi bilen bilir de.
Ay hiç sevmem. Yani ilgi odağı olmayı falan.
Hayır, ilgi odağının dışında şöyle. Ben bir şey yaptım. Ben bundan eminim değil mi yaptığım bu şeyden? Bunun arkasındayım hani.
Utanı sıkıla gösteriyor. Arka, o başka bir şey canım.
Hani bu, bu sergilendiğinde de bunu ben yaptım abi yani hani demek istiyorum.
Yapılan ürünü tamam sergilensin ama ben sergilemeyeyim.
Ha. Abi sen giymeyeceksin zaten sonuçta o kıyafet. Hani sergileyecek insan o anlamda sen değilsin.
Hayır hayır mesela sunum falan yapmaya çıkıyorsun bizde.
Evet.
Hani ben sunmayayım yani. Hani siz bakın işte baktığınızda anlamıyor musunuz falan oluyorum.
Aa, bak burada ayrılıyoruz. Nadir ayrıldığımız konulardır. Bu da burada e, öğrenilmiş oldu.
Bu doğru mu Allah?
Ben bile bilmiyorum kaç yıllık arkadaşım. E, ben aşırı derecede sunumları severdim. İzleyen arkadaşlarım olursa bilirler. Lisede ve üniversitede de grup olduğumuzda her zaman bana verirlerdi. Ben çıkıp anlatayım diye.
Bir cümle veriyorsanız. Hele grup hiç sevmem. Çünkü kimse konuşmak istemiyor.
Amfide.
Niyeyse bana kalıyor.
<laughs>
Hiç sevmem grup. Her kafadan bir ses çıkıyor. Ne yapacağını karışıyor.
Grup çalışmalarını ben de pek sevmem şimdi Allah için yani yalan yok.
Nefret ederim. Ve kimse konuşmak istemiyor. Herkes utanıyor, sıkılıyor.
Ben
Sanki ben meraklıyım konuşmaya.
Görev şeyinden dolayı ben mecbur çıkıyordum.
Ben neden sevmiyorum? Obsesif insanın sıkıntısından bahsedeyim. Her şeyin planlı olmasını isterim biliyorsun. Bir planım bozuldu mu çıldırırım. Herkesin görevi var abi. Herkes şu gün diye mi konuştuk? Şu gün herkes yapacak bunu. Sen bunu yapmıyorsan eğer ben orada çıldırırım ve olay çıkartırım. O yüzden de çirkef olduğum zamanlar olmuştur. Şimdi demin dedim ya arkadaşlarım bilir. Bunu da arkadaşlarım bilir yani. <laughs> Bunu da bilir. Hani o anlamda çıldırırdım. Mesela bu ilkokuldayken mesela şey... Ee, İşte benim o anlamda obsesif falan olduğumu zaten öyle lisedeki öğretmenim anlamıştı. Psikoloji hocamız vardı bir tane. İsmini hatırlamıyorum, lise birde. Benim annemi çağırıp söylemişti biliyor musun? Kızınızda obsesif kompulsif bozukluk var diye. Helal olsun kadına ya. Direkt anlamıştı yani.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ama annem de değişik olduğunu biliyordum ama diyor hani ne olduğunu bilmiyordum.
Ne olduğunu bilmiyordum.
Hani şimdi bile sorsan obsesif kompulsif bozukluk nedir? Mesela bende obsesif kompulsif bozukluk var. Sarven'de yüksek derecede şey anksiyete var mesela. Ama anksiyetenin bir türü obsesif.
Hiç belli etmiyor. Sarven de o kadar sakin duruyor ki dışarıda.
Aşırı derecede kötüdür. Aşırı... Nefes nefesim bu maskeyle çok korkunç oluyor.
Benim de.
Kendisi ipince giymiş haline bakın.
Ya o hep öyleyim.
Bana bakın. Diyorum ki eksi otuzlara alışkınsın o yüzden mi yapıyorsun? Sevmiyormuş kaşkol falan. O yüzden. Sonra da
Bunu da sana ayıp olmasın diye yedirdim.
bana ayıp olmasın diyor. Kendisine ayıp oluyor ama bana. Kızım beni niye düşünüyorsun?
Çünkü vır vır edeceksin.
Kendini düşün. Beni düşünüyormuş. Arkadaşım yapma böyle şey, hastayım. Sonra da ne yapıyor biliyor musunuz? Bak bak anlatacağım. Çıkıyor mesela. Zaten ayda bir falan dışarı çıkar Leyla. Ee, çıkmış. Sonraki, sonraki gün bile değil. Onun akşamı. Jbid benim başım ağrıyor. Benim burnum akıyor. Covid mi oldum acaba falan. Leyla iyi misin? Ha, bak bugün bile yapacak bunu. Ya da yarın akşam.
Sonra, yok bugün akşam yaparım.
Çok üşüyorum. Bağırsaklarım, karnım ağrıyor. Başım ağrıyor. Covid mi oldum?
Yok karnım ağrımıyor hiç.
Kızım bir tane örnek verdim. Karnım ağrımıyor hiç. Burnu akıyor. Diyorum ki burun akıntısı belirti değil.
Nefes nefes. Nefes alamıyorum bazen. Tribe giriyorum.
Sonra Covid mi oldum? Ama her ay bunu yaşıyoruz. Bu konuşma her ay yaşanıyor yani. Her ay.
Gözüm kızarıyor. Abi gözüm nasıl kızarıyor peki?
Şey gözünden virüs almışsındır dedim bir gün. Allah oluyor mu öyle dedi. <laughs> Çok iyi. Gidiyor hanımefendi. Bak yine döndü. Ya bu kadar mı kameraya bir insan sevmez ya? Arkadaşım <laughs> kaçma. Dikkat et kendine.
Tamam sen de.
Leyla, gerçe Leyla gerçekten hiç sevmiyor kameraları. Yani o kadar az çekebildim ki onu. Böyle bir şey olamaz yani.
Ve bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Görüşürüz.